Benim geçemeyeceğim yer mi var ya? Geçtim tabii ki. Hadi devam ediyoruz. Ha, bu şey mi? Anladım bunu. Bunu. Hii, geçemiyordum bir an. Bu arada düşündüğüm şey değil ama aşağı atlayacağız. Tamam. Aşağı düşsem ne oluyor ki? Bir şey olmuyor. Nereye gitmem lazım? Oha, uuu. Dur dur. Hayır ya. Hayır. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Geçtim. Oradan mı gideceğiz, buradan mı? İkisine de bakacağız. Buradan gidelim. Bir dakika, aşağı düşersem çıkabilir miyim? Ha, çıkarım. Tamam. Ama burada ne yapacağız işte, o önemli. Şuradan parkur yapacağız. Bir diyeceğim, buradaki parkur ne biçim parkur oğlum? Ha, burada göstermişler. Ben şöyle geçerim. Tamam. Orada Böyle parkur. Aha. Burası ne? Heh, oradaki yeri açtık. Burası başlangıç. Ama ben diğer yere de gitmek istiyorum. Bir dakika ya. Başlangıcı her türlü gideriz zaten. Gerçi ya da oraya bir gidelim ya. Bir dakika, ben başlamadım. Evet. Çok güzel. Oraya gideriz her türlü ya. O tekrar yere gideriz her türlü. Zor da olsa. Aa, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. İki orası diyor. İki. Gerçi ben buraya gitmemişim. Ha, şurası açıldı değil mi? Bir dakika, oraya gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Burası bizim geldiğimiz yer değil mi? Yo, kapılar. Aman boş ver. Aa, burası geldiğimiz. Ne oluyor lan? Astral kumullara hoş geldiniz. Biz ruhlar size yardım. Ne? Ne? Bir şey diyeceğim. Morum iyice mor. Mor parlıyor. Ne yapacağım ben burada? Hayır. Ha, bir dakika, bir şey olmamış ki düşüncede zaten. Ne diyor? Al bir dakika, gemi süreceğiz. Arkadaşlar biz şeyde de gemi sürebiliyorduk, hatırlıyorsunuz. Ben size göstermemiştim ama B-Mod çölünde de o gemiyi sürebiliyorduk. Bunu süreceğiz. Dur bir burada. Ya da durma, devam et ya.
Gazı köklüyoruz. Vın. Bunlar boşluk gibi gözüküyor bu arada. Bir şey diyeceğim, önümüze bir anda gerçek boşluk çıkıyormuş. Aha orada bir şey var. Ne diyorsun? Bir dakika. Bu ne? Ha. Göremiyorum bu arada hiçbir şey. Düşebilirim. Ama geri çıkmasını da iyi bilirim. Tamam. Ha şuradan. Şuraya atlıyoruz. Hayır. Nereden gideceğim ben ya? Aslında aşağı atlasam çok deneyeceğim bu arada. Hadi. Olmadı da. Aga ben yolu nasıl bulacağım? Oha. Bu ne? Buraya çıkmam gerekiyor galiba. Gideceğim ben. Aydın göremiyorum ki hiçbir şeyi. Gemiyi buraya getireyim bari. Gemiyi buraya getirsem. Bir dakika ya. Buradan açıp bakayım ya. Buraya. Şurada bir yer var, bir dakika. Burası. Buradan çıkmam gerekiyor. Çıkamıyorum şu an. Yok, buradan çıkarım ya, bir dakika. Çıkamadım. Çok güzel.
Bu Astral Tapınak ne gizemliymiş ya. Astral Tapınak işte. Aa, düşüyordum. Nereden gideceğiz şimdi? Bir dakika. Oraya atlayamam. Atlar mıyım ya da? Oh, geldim. Vallahi geldim. Oraya mı gideceğim? Bu ne? Bir dakika. Etrafını fark edemem. Aha, oraya mı gideceğim? Parkur yapacağım ya. Tamam. Oho! Arkadaşlar bu parkurlar gerçekten zor bu arada. Bir like atın. Kişiler gelip gidiyor. Arkadaşlar bu arada burada şey var. Bir sonraki bölümde Backrooms'a gitmeyi göstereceğim. Tamam. Oraya gideceğim. Nasıl gideceğim ben oraya ya? Ya oraya nasıl çıkacağım ben oraya acaba? Gemiyi mi getireceğim ben? Böyle gideyim, dümdüz gemiyi getireceğim şuradan.
Şöyle gemiyi getireceğim.